Herkese merhaba. Bu videoda charAt fonksiyonunun kullanımını göreceğiz. CharAt fonksiyonu ilgili dizi içerisinde istenilen pozisyondaki karakterin bize geri dönmesini sağlayan bir fonksiyondur. Basit bir fonksiyon olduğu için hemen örneğe geçelim. String isim diyorum. Muhsin Polat Uçar yazalım. Daha sonra char seç isim nokta charAt ile fonksiyonu yazalım. Buraya herhangi bir sayı yazıyoruz. dört diyelim. System out println ile de kodumuzu sonlandıralım. İsim adında string bir değişkenim var. Bu değişkenimin içerisinde Muhsin Polat Uçar yazılı. Daha sonra seç adında bir char değişkenim var. Buna da isim nokta charAt ile isim dizisi içerisinden aldığım dördüncü pozisyondaki değeri burasının içerisine atıyorum. Daha sonra system out println ile de kodu sonlandırıyorum. Burada niye char yazdık? Burada zaten başka bir şey yazamazsınız fonksiyon gereği. Zaten karakterler stringlere dönüştürülemez. Mesela string gibi bir şey yazarsanız buraya karakterler stringlere dönüştürülemez diye hata verecektir. Zaten mantıkla bakarsanız burada bir karakter alıyoruz ve bunu sadece tek bir karakter tutabilen char'ın içerisine atıyoruz. Kodu çalıştırdım. İ değerini geri döndürdü. Dördüncü pozisyonda i var. sıfır, bir, iki, üç, dört. Dördüncü pozisyonda i var. Bize i değerini geri döndürdü.